Merhaba dostlar, yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz. Henüz daha kanalımıza abone değilseniz abone olarak bize destek olabilirsiniz. Videomuzun içeriği gamepad veya joystickleri bilgisayarımıza bağlamak ve bu kollarla FIFA oynamak. Bildiğiniz göre FIFA Online dört Türkiye'deki lansmanı tamamladı ve birçok FIFA sever oyunu oynamaya başladı. Ama birçok problemle de karşı karşıyalar. Bazılarını bunlardan önceki videolarda hemen şu yukarıda var. E, videolarda çözdük. Şimdi daha bize daha çok sorulan işte gamepad'imi nasıl bağlayabilirim? E, dualshock dört var, bir türlü bilgisayara bağlayamadım veya yön tuşları çalışmıyor, hareket yapamıyorum gibi sorular karşımıza çıkıyor. Bunları teker teker çözüme ulaştırmayı deneyeceğiz. Umarım bu çözümler size yardımcı olur ve güzel bir FIFA deneyimi yaşarsınız. Evet dostlar. Şimdi Sony PlayStation dört DualShock gamepad'imizi bilgisayara nasıl bağlayacağız ona gelelim. Bundan önce eğer PlayStation dört kolunuz bilgisayara bağlıysa U S B veya Bluetooth'tan önce U S B'den PlayStation'a çıkartın. Bluetooth'tan bağlıysa da Bluetooth'u kapatın ve unplug şekilde bağlantısı olmadığı bir şekilde bir köşede dursun. Şimdi linklere bırakmış olduğum D S dört Windows tool'unu zip vaziyetinde bilgisayarımızda indirin. İndirdikten sonra açılan pencerede hemen şu e, dosyayı herhangi bir yere bırakabiliyorsunuz. E, bıraktıktan sonra gelin e, içindeki dosyayı yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Karşınıza böyle bir yer geliyor. Açılan pencerede Hide D S dört Controllers, Swipe Touchpad to Switch Profile, Run at Startup e, bölümleri, seçenekleri tikli olmalı. Aşağıda eğer e, güncellemeleri kontrol etsin diyorsanız check, check for updates at D S dört Windows Startup tikli olmalı. Flashlight bar at high latency elli M S altındaysa diyor, e, ışıkları çalıştır diyor. E, bunlar tikli olursa size faydalı olur. E, bunları yaptıktan sonra hemen Gamepad'in, yani bu uygulamanın kullanacağı driverları bilgisayarımıza yükleyelim. Şuradan Control Driver Setup kısmına tıkladığınızda karşınıza böyle bir pencere açılacak. Şunu şuradan kapatalım. E, açılan pencerede birinci adım olarak bus driverlarınızı bilgisayara yükleme diye bölüm var. Ona tıklıyoruz. E, karşınıza böyle bir pencere geliyor. Buradan next diyoruz. Ben de yüklü olduğu için şu an bu şeye atlayacağım. İleri ileri diyerek bilgisayarınıza gerekli olan driverların yüklenmesini sağlıyorsunuz. Hemen hızlı şekilde bunu geçiyoruz. Birinci adım tamamladık. Eğer bilgisayarınız Windows yedi kuruluysa e, bu ikinci adımı yapmanız gerekiyor. Buradaki install üç yüz altmış driver denen kısmı yüklemeniz lazım. Onun haricinde üçüncü adıma geçiyoruz. Üçüncü adımda bilgisayarımıza DualShock kontrolü kablolu bir şekilde bağlayacaksak kablolu, Bluetooth'la bağlayacaksak Bluetooth'la e, bağlıyoruz. Ben önce kabloluyu göstereyim, sonra Bluetooth'u göstereyim. Şu anda bilgisayarımıza e, bağlı değil gamepad'imiz. E, şunu kapattık. Şurada kontrolü kısmına geliyoruz. Hemen U S B'den bilgisayarımıza bağlantı yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda e, Bilgisayarımız e, gördü. Şurada gördüğünüz gibi D S dört versiyon iki bu şeyden U S B olarak bağlı. Şarjı şu anda yüzde doksanmış. E, buradan görebiliyoruz. Ayarlar kısmına geleceksek şuradan profil kısmına geçip burada tabii ki bende şu anda default var, sizde de vardır. Default kısmına gelip buradan U S B şeye, e, gamepad'imize yapmak istediğimiz ayarları seçebiliriz. Burada e, o şey yapacağınız herhangi bir kısım yok e, kontrolünüzde. Şurada e, bilgisayarınızın şeyin gamepad'inizin doğru çalışıp çalışmadığı. Şimdi mesela yukarı aşağı şey oldu. Ondan sonra e, sticklerin doğru çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. Benim stick biraz sıkıntılı. E, yukarı aşağıda biraz yavaşlama var gördüğünüz üzere. Aslında yeni de aldık ama FIFA'da yeni çıktığı için şey yapamıyoruz. Onun haricinde buradan e, light bar kısmına gelip şu öndeki ışıkları nasıl olması gerektiğini ayarlayabilirsiniz. Mesela e, boşken beyaz göstersin. Ben de işte doluyken e, artık şurada hangi renkse tam çözemedim. O renk var. Buradan ayarlıyorsunuz. E, yüzde yirmi altının altına geldiğinde kırmızı yanıp sönsün. E, şarj olurken de de rainbow, rainbow'u seçiyorsunuz. Rainbow oluyor. Normal seçtiğinizde e, tabii bunu save yapmanız lazım. Hemen tek renk moduna dönüyor. Yani bu U S B ile bağlandığında görülen bir şey. Bunun haricinde yapmanız gereken başka bir şey yok. Oyuna girdiğinizde oyundan direkt kontrolü seçtiğinizde tüm e, şeyler çalışıyor. Peki Bluetooth'tan nasıl bağlayabiliriz? E, Bluetooth'tan bağlamak için de burada Bluetooth Settings'e girdik. Buradan Add Bluetooth, Bluetooth dedik. Buradan Bluetooth device'ımızı da bilgisayarımıza tanıtmamız lazım. Derken, e, şu tuş e, P S button ve Share button'ını, yani PlayStation button'ını ve Share button'ını aynı anda üç saniye tıklatıp Bluetooth'umuza bağlıyoruz. Bu, e, ben de şu anda tanıtılmış vaziyette Wireless Controller diye eşleştikten sonra şimdi biraz sonra Bluetooth'a bağlandığında burada çıkacaktır derken bağlandı. Şu anda şurada gördüğünüz üzere de Bluetooth'ta kablosuz bir şekilde oyunda oynayabiliyorsunuz. Gene şuradan e, Profile Default deyip e, şuradan kontrole geldiğinizde şöyle herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Bluetooth olarak bağlanmış vaziyette. E, bu şekilde oyun oynayabiliyoruz. PlayStation dört kollarını bilgisayara bağlamamız bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, şimdi elimizdeki ucuz gamepad'lerin sağ analoğunun çalışmama veya hareket özel hareket yapmama sorunu nasıl giderir? Ee, ama bu arada henüz daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve eğer bu videodaki bilgiler size yardımcı olduysa, derdinize derman olduysa en azından bir like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Herhangi bir oyunla ilgili, yani herhangi bir FIFA Online dört sorunu ve oyunla ilgili bir sıkıntınız varsa da yazın e, yorumlara. Eğer bir çözüm bulabilirsem mutlaka size dönüş yapacağım. En azından bize destek olmayı unutmayın. Şimdi gelelim elimizdeki ucuz gamepad'leri nasıl FIFA Online'da etkili bir şekilde kullanabiliriz. Bunun için bize öncelikle X üç yüz altmış C E programı lazım. Bu programın amacı elimizdeki gamepad'in tuşlarını doğru bir şekilde ayarlayabilmek. Mesela bizim elimizde şu anda Game Master'ın ucuz bir gamepad'i var. Bunun sağ analoğu oyunda çalışmıyor. Biraz sonra göstereceğim. Hareket yapmıyor veya e, şuradaki start tuşuna bastığımda sağa top veya sola pas veriyor. Yani öyle bir değişik hareketleri var. Öncelikle ayarları farklıydı. Hiç tuşları değiştiremiyorduk. Onun için buradan e, bu programı indiriyoruz. Şimdi bu programda bunlar bu, bu programda hep oyunlara göre ayarlamanız lazım. Ama oyunlara göre aramanıza gerek yok. Bir kere ayarladıktan sonra büyük ihtimalle e, sorunu hallederiz. Şimdi şurada herhangi bir kontrolde gördüğünüz üzere hiçbir e, şey olmayacaktır büyük ihtimalle. Siz de buradan e, Add butonuna tıklıyoruz. Bizim e, gamepad'imizi buradan seçiyoruz. Bizim mesela şu anda U S B ile bağlı olan e, MicroTap U S B joystick olarak gözüküyor. Buradan Add Select Device diyoruz ve düğme sıralamaları burada çıktı. Buradan düğmelerin doğru çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Yani bütün hepsini deneyin. Size zaten şeyde gösterecektir. Ee, mesela hangi tuşa basıyorsa o tuşun çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer doğru değilse tuşlar, e, buradan Remove All e, deyip tekrardan siz kendiniz e, şey yapabiliyorsunuz. Mesela gösterdiği tuşa basıyoruz. İkinci tuş bu. Sol üst, sağ üst, start button, button. Hepsini teker teker böyle X tuşu. Bunda numaralar var. bir, iki, üç, dört diye. Joystick'imizi ayarlamış olduk. Peki FIFA Online dörtte nasıl ayarlayacağız joystick'i? Ee, bunun için yapmanız gereken FIFA Online dördü yüklediğiniz yerde klasörü açıyoruz. Ben de şu anda D klasöründe FIFA Online T R, F O dört T R klasöründe. Burada şu dosya var. Button Data diye. Burada e, edit tuşuna bastık. Sizde değiştirilir büyük ihtimalle. Ben de İngilizce Windows yüklü olduğu için e, bütün her şey İngilizce. Buradan e, gelip burada edit diyoruz. Türkçe değiştir veya düzenle basın. Karşınıza Notepad kısmında e, bir evrak açacaktır. Buradan yine tekrardan düzenle kısmına tıklayıp e, bul diyoruz. Buradan default yazıyoruz. Default yazdıktan sonra karşımıza şurada default menüsü geliyor. Bunun hemen üstünde bir yer var. Şu bölümü Axis ikilerin hepsini dikkatli vaziyette kopyalıyoruz. Kopyaladık. Sonra aşağı doğru inip default pad'imizdeki aşağı doğru gelip Axis birin altındaki yere enterladık. Tab'a bastık. Şey aldık ve Ctrl V yaptık ve aşağıya hepsini kopyaladık. Bunu ondan sonra file save diyoruz. Peki save demeden önce şöyle bir oyunu açayım ben. Oyunda bizim joystick şu anda ne yapıyor? Hep beraber bakalım.
Evet, şimdi e, oyunumuza girdiğimizde e, şöyle yön tuşları zaten çalışıyor analogtaki. Peki e, analogumuzun kırmızı tuşu yani hareket yapıyor mu? Bakın herhangi bir şekilde hareket yapmıyor. Tamamen boş. E, pas tuşu bu. Biraz yavaş mı basıyor bilmiyorum. Şut tuşu normal çalışıyor. Size de gösteriyorum bir yandan. E, bu orta ama L bir ve L iki ile böyle saydırma hareketi yaptık ve doksana taktık. Şimdi gelelim ee, biraz önce açmış olduğumuz e, dosyaya. Evet, biraz önce burada açmıştık ve dosyayı şuradan file save dedik ve dosyayı kapattık. Yapmamız gereken sadece bu kadar. Eğer doğru yere yapıştırdıysanız oyunu bir daha açtığınızda artık hareketleri yapıyor olacaksınız. Hemen tekrardan oyunu baştan açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan oyunumuza geldik. Bakalım oyuncumuz ne alemde. Vada şimdi bütün hareketleri yapmaya başladı. Gördüğünüz üzere daha önce çalışmayan stick şu anda hemen şöyle hop kandırma hareketi şöyle göstereyim. Evet, yapmanız gereken sadece bu kadardı. Tamam, ucuz mu gamepad'ler belki biraz yavaş algılıyor ve şey algılıyor ama en azından hiç yoktan iyi değil, iyidir yani, değil midir sizce? Hareketleri yapmak tabii biraz zor. Biraz da antrenman gerekiyor. Şöyle saydır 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 saydır, topu yukarı kaldır, basık tut. Hadi be, yalmadı. Saydır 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 saydır, topu yukarı saydır dur saydır saydır saydır, topu yukarı kaldır, basık tut. Hop. Evet arkadaşlar, böylelikle önce Sony PlayStation dört kollarını Bluetooth ve kablolu olarak bilgisayarımıza bağladık. Onun haricinde ucuz gamepad'in sağ analog çalışmama sorununu halletmiş olduk. Eğer gene bir sıkıntı yaşıyorsanız lütfen e, yorumlarda yazmayı unutmayın ki elimden geldiğince internette araştırırım. Eğer bulabilirsem bir çözüm yolu sizlere bulurum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, oyunsuz kalmayın.